Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın ırklar köşesinde size Cocker Spaniel ırkı köpekleri tanıtmaya çalışacağım. Özellikle ülkemizde sıklıkla görülen ırklardan bir tanesi Cocker Spaniel'lar. Tüm dünyada popüler olan ırklardan biri. Ülkemizde her ne kadar ev köpeği olarak daha çok gözlemlesek de aslen biliyorsunuz Cocker Spaniel'lar bir av köpeği. İsminden de anlayacağımız gibi Cocker çullukçu demek. Yani çulluk avında sıklıkla kullanılan, kuş avlarında zamanında kullanılan köpekler hala günümüzde avlarda kullanılabilen köpekler Cocker Spaniel'lar ama çok sevimli bir yapıya sahipler. Uzun kulakları, orta boyun biraz altı köpekler olması daha çok insanların evlerde bu köpekleri beslemeye itmiştir. Ama tabii ki atlanılan bir nokta var. Cocker Spaniel'lar aslen av köpeği oldukları için oldukça aktif köpeklerdir. Hiperkinetik köpeklerdir. Hareketlilikleri çok yüksektir. Burun reseptörleri çok kuvvetli olduğu için koklanmaya ve toplama davranışına, toplayıcılık davranışına son derece yatkın köpeklerdir. O yüzden e, evlerde beslenilen Cocker Spaniel'larda egzersiz eksikliklerine bağlı olarak davranış problemleri ve bu davranış problemlerine bağlı olarak da sahibin bir süre sonra dayanamaması ve terk etmesi olgusuna çok fazla rastlarız. O yüzden ilerleyen e, sohbetin ilerleyen kısımlarında yine bahsedeceğim. Cocker Spaniel edinirken iki kere düşünmekte fayda var. Şimdi bu ırkın kökeni İngiltere. on dokuzuncu yüzyılın başlarında bu köpek Cocker Spaniel olarak kayıtlara geçmiş olan bir ırk. Su Spaniel'larından e, üretilmiş bir ırktır. Daha doğrusu türetilmiş bir ırktır Cocker Spaniel'lar. Dediğim gibi avcıların avlarda, özellikle kuş avlarında, çulluk avlarında çok kullandığı bir köpekmiş. Eski dönemlerde çok yoğun olarak kullanılan köpeklermiş. Günümüzde kozmetik hedefli olarak seçilen bir köpek daha çok Cocker Spaniel'lar. Cocker Spaniel'ları insanlar şu şekilde çok karıştırır. Spaniel'ı Spanish'le çok karıştırır. O yüzden İspanyol Cocker diye söylenimi vardır. Ama aslında İngiliz Cocker Spaniel ve American Cocker Spaniel diye ikiye ayrılır. İngiliz Cocker Spaniel'lar daha sivri ve uzun burunlu, Amerikan Cocker Spaniel'lar daha basık suratlı, daha kısa burunlu ve boy olarak da daha kısa olurlar. Kulakları da İngiliz Cocker Spaniel'lara göre Amerikan Cocker Spaniel'ların daha kısa yapıda olur. Bu ırkın birçok renk varyetesi var. Ee, şampanya renginden koyu kahverengiye kadar uzanan kahverengi skalada olabiliyor. Bicolor dediğimiz siyah kahverengi şekilde olabiliyor. Parçalı renkli olabiliyor, siyah olabiliyor. Yani birçok renk varyetesine sahip olan bir köpek ama Cocker Spaniel dediğimiz zaman Spanish'le karıştırmayalım. Yani İspanyol Cocker Spaniel diye bir şey yok. İspanyol Cocker diye bir şey yok. Cocker Spaniel'lar İngiliz Cocker Spaniel ve Amerikan Cocker Spaniel şekil, şeklinde klasifiye edilmiş köpekler.
Bu ırkın iyi bir tüy yapısı var. Yani alt tüy yapısı çok kuvvetli bir köpek. E, zaten su spaniel'larından üretildiği için, türetildiği için bu ırk suya karşı çok dayanıklı. Alt tüy yapısı onu çok ciddi koruyabiliyor. Soğuk hava şartlarına ve ıslanmaya karşı direnci yüksek olan bir köpek. Bu ırkın e, temel özelliklerinden bir tanesi, görüntülerinde en tipik özellikleri kulaklarının uzunluğu. Görüyorsunuz siz de oldukça uzun kulak yapısına sahipler. Çok uzun e, kulakları var ve bu uzun kulaklar e, özellikle su içerken geniş su kaplarından su içirdiğiniz zaman ciddi anlamda kulakların ıslanması ve bir süre sonra kulak ucundaki tüylerin kıtıklaşması ve kulak uçlarında dermatozlar, deri problemleri ya da mantar enfeksiyonlarına sebebiyet verebilir. O yüzden bu köpeklerin su içmesi için kullanılacak kaplarının konik kaplar, yani yukarıya doğru daralan kapların kullanılması, böylece sadece burnu giriyor, yani suyu rahatlıkla alabiliyor, kulaklar dışında kalıyor ve kulakları da ıslanmamış oluyor köpeğin. Çünkü problemlerden bir tanesi özellikle evde beslenen Cocker Spaniel'larda. Yine üstüne basarak söylüyorum, Cocker Spaniel'lar aslen av köpekleri, çok hareketli köpekler, ciddi egzersize olmaya ihtiyaçları var. Havlamaya yatkınlıkları çok yüksektir. O nedenle seçim yaparken bir kez daha düşünmek gerekir. Aktif insanların edinmesi gerekli olan bir ırk Cocker Spaniel'lar. Çünkü söylediğim gibi çok hareketli ve egzersiz ihtiyacı yüksek köpekler. Mutlaka egzersiz edebilecek kişiler edinmeli. Büyük ırklar kadar, spor ırkları kadar yoğun egzersiz isteyen bir ırktır Cocker Spaniel ve egzersiz olmadığı zaman uyumsuz davranışlar geliştirebilen bir köpek. Özellikle söylediğim gibi havlamaya karşı yatkınlığı yüksek bir ırk. Apartman dairesinde bu ırkı seçecek olanların dikkat ve özen göstermesi gerekiyor bu ırkın yetiştirilmesi konusunda. Orta seviyede tüy bakımı isteyen bir ırk, haftada üç kere en az tımarlanması gerekiyor. Zaman zaman makas darbeleriyle, makas dokunuşlarıyla tüylerinin kısaltılması ve düzeltilmesi gerekiyor. Bu ırkın kulaklarının çok uzun ve kapalı olması kulak enfeksiyonlarına karşı ciddi bir yatkınlık oluşturuyor. O yüzden zaman zaman kulaklarının kontrol edilmesi, kulak içerisindeki yapışmış tüylerin uzaklaştırılması, ondan sonra ve kulak temizliklerine dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü çok uzun süre kapalı kaldığı için kulaklarında enfeksiyon oluşma ihtimali çok yüksek. Yine ırkın bir takım hastalıklara yatkınlıkları var. Özellikle bahsettiğim gibi kulak enfeksiyonlarına yatkın bir ırk. Yine konjonktivitis follicularis dediğimiz göz enfeksiyonlarına yatkınlığı var. Hem boyu kısa hem gözleri hafif konjonktivaları sarkık yapıda olduğu için bu ırkın toz ve alerjenleri kolay toplar. Buna bağlı olarak da göz akıntılarının yine çok sık görüldüğü ırklardan bir tanesi Cocker Spaniel'lar. Bu ırkın epilepsiye karşı genetik yatkınlığı var.
Ve Türkiye'de de özellikle Cocker Spaniel'lar çok fazla kontrolsüz üretildiği için, merdiven altı üretim çok fazla olduğu için çok farklı formatlarda, fiziksel özelliklerde Cocker Spaniel'lar görme ihtimalimiz var. Bu da genetik hastaların, hastalıkların e, ihtimalini de yükseltiyor. Çünkü kontrolsüz, dikkat edilmeden üretiliyorlar. Genetik hastalıklardan ari olan köpekleri, köpekler seçilmiyor. Tamamen rastgele çiftleştirmeler yapıldığı için her türlü hastalıkla karşılaşma ihtimalimiz var. Özellikle yine bu ırkın kendine çok spesifik bir rahatsızlığı var. Davranış problemi, Cocker Rage Sendrom denilen, özellikle de istatistiki olarak bu renke ait olan, yani kahverengilerinde sıklıkla görülen bir davranış problemi, bir agresyon problemi. Bu da maalesef genetik geçişli olan bir rahatsızlık, Cocker Rage Sendrom ve maalesef bunun bir tedavisi yok. Bu davranış problemine genetik olarak yatkın olup da yakalanan köpeklerde davranış terapileri çok fazla işe yaramıyor ve bu tip durumlarda bazı nöroleptik ilaçların kullanılması gerekebiliyor ama hiçbirinden tam olarak sonuç elde etmek mümkün değil. Bu ırkın yine kalça displazisine yatkınlığı yüksek. Yine diğer ırklarda olduğu gibi çapraz bağ lezyonları ve patella lüksasyonu, diz kapağı problemlerine yine yatkınlığı yüksek ve bu ırkta dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi özellikle patileri çok yoğun tüylüdür, parmak araları ve yaz aylarında pisi pisi otu dediğimiz otların kurumuş sarı başakçıkların etrafta çok fazla olması, özellikle doğa yürüyüşlerinde veyahut da kırlarda, kır bölgelerinde yapılan yürüyüşlerde köpeğin ayakları bunları çok toplayabilir, kulakları çok toplayabilir ve bu pisi pisi otları parmak arasından deriye nüfus edebilir, kulak içerisinden girebilir, penis ucundan girebilir, göz, üçüncü göz kapağının içinden bile pisi pisi otu çıkarılma vakaları vardır ve çok tehlikelidir. Apseler yapar, yabancı cisim reaksiyonları oluşturur ve hayvanın konforunu ve sağlığını ciddi anlamda bozar. O yüzden Cocker Spaniel'ların yaz öncesinde mutlaka parmak aralarının tıraşlanarak tüylerin en azından bu başakçıkları tutması engellenebilir, minimalize edilebilir ama yine de yürüyüşlerden sonra iki günde bir, üç günde bir parmak aralarının kontrol edilmesi, kulak içlerinin kontrol edilmesi gerekmektedir. Çünkü çok baş belasıdır. Buna ne, e, hayatı boyunca başına gelmeyen Cocker Spaniel yok gibidir. Söylediğim gibi bu ırk bir av köpeği ırkı olduğu için özellikle at getir oyunlarını çok sever, kovalama oyunlarını çok sever. O yüzden egzersiz planlarını bunun üzerinde kurgulamamız mümkün. Orta boy köpekler, orta boyun biraz altı olan köpekler, e, Cocker Spaniel'lar ortalama ağırlıkları on beş kiloyla on yedi kilo arasında değişebiliyor. Dişili erkekte on iki ile on yedi kilo arasında değişebiliyor. Amerikan Cocker Spaniel'lar biraz daha ufak yapılılar. Söylediğim gibi daha basık burunlular. Burunları hafif yukarıya doğru meyilli olan köpeklerdir Amerikan Cocker Spaniel'lar.
E, İngiliz Cocker Spaniel'lar biraz daha yüksek ve aktivitesi de biraz daha yüksek olan köpekler. Biraz daha av köpeği atalarına yakınlığı olan köpekler İngiliz Cocker Spaniel'lar. Yine üstüne basarak söylüyorum, İngiliz Cocker Spaniel edinecek olan kişilerin mutlaka bu ırkın özelliklerini bilerek edinmesi gerekiyor. Sadece sevimli göründüğü için, uzun kulaklı ve çok kozmetik olarak çok tatlı göründüğü için değil, aynı zamanda bu ırkın ihtiyaçlarına karşılık gelebilecek olan kişilerin bu ırkı edinmesinde fayda var. E, hareketlilikleri ve havlamaya olan yatkınlıkları ilerleyen dönemde doğru yetiştirilmezse ve ilgilenilmezse e, ciddi sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. O yüzden bir Cocker Spaniel almayı hedef, hedefliyorsanız ırk olarak kendinize mutlaka bu söylediklerim kulağınıza küpe olsun.